Abi canım çok sıkkın ya. Ahmet'imi arayayım da biraz dertleşeyim ondan. Açmaz ki şimdi. Ha, alo.
Alo.
Ahmet, ne yapıyorsun kardeşim?
İyi kanka, öyle uzandım. Sen ne yapıyorsun?
Canım çok sıkkın kanka ya.
Hayırdır, ne oldu?
Ya kardeşim, YouTube'da uğraşıyoruz o kadar, görüyorsun, emek falan veriyoruz. Bakıyorum istatistiklere, kanalıma abone olmayıp videoyu izleyen bayağı bir kişi var ya. Bunlar nasıl abone yapacağız ya? Zamanla olurlar mı bilmiyorum ya. Çok canım sıkkın ya.
Kanka olmalar lazım ya. Senin gibi adama da olmuyorlarsa yani.
Ya ondan onun alakası yok da. Ne olur kanka ya, bu yani ne bileyim, sonuçta paralı maralı değil de böyle abone ol butonuna bassalar. Video attığım zaman böyle like atsalar. Ne bileyim, bakıyorsun görüyorsun da mesela böyle bir sürü video çekiyorum hani onlara rehber olsun diye elması gömüyorsa etkinliklere. Yeni gelen haberlerden bahsediyor. Zaten bazıları bazen geç geliyor ya da tersi çıkıyor filan oluyor ama ne bileyim ya, insan yine böyle bir şey oluyor ya kanka. Zamanla düzelir belki ya.
O düzelmesi lazım ya. O kadar uğraşıyorsun bizim için, herkes için. Çok zor bir şey değil ya. Bir abone ol tuşuna basmak veya bir beğeni atmak.
Anladım. Kanka çok rahatlattın beni.
İnşallah kanka.
Sağ olasın, hadi görüşürüz.
Eyvallah kanka, hadi görüşürüz.
Anasını satayım, bunu da aradım, daha çok efkarlandım. Ben giderim ya. Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok bomba haberlerim var. Bir de M5 etkinliği ile ilgili mükemmel haberler vereceğim. Bu videoya sizlerden en az 500 like bekliyorum. Bol da yorum bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da tadından yenmez canlar. Haydi videoya. Mobile Legends oyunundan çok büyük bir sürpriz var. Freya kahramanına Legend kostüm geliyor. Bu Legend kostümün büyülü çarka mı geleceği yoksa Lesley, Granger, Guinevere gibi etkinlikle mi alınacağı henüz belli değil. Kısa zamanda belli olacaktır. Burada size çok önemli bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Moskov için, Granger için Legend kostümden bahsetmiştik. Bunlarla ilgili de henüz kesinleşen bir şey yok. Freya kahramanına Legend kostüm geliyor diye onlara gelmeyecek diye bir şey yok. Takipte kalın, ben detayları sizlere vereceğim ama Freya %99 kesin arkadaşlar. Freya Legend ile ilgili gelişmeler oldukça sizlere bilgisini vereceğim. Takipte kalmanız yeterli. Evet arkadaşlar, Julian kahramanı ile ilgili bir sürü haber yaptık. Artık bazı şeyler kesinleşmeye başladı. Ekranın sol tarafında Julian kahramanına gelecek olan yıldız üyelik kostümünü görüyorsunuz. Bunun bir de renklendirmesi gelecek ama ekranın sağ tarafındaysa Julian kahramanı ile ilgili bir kostüm daha görüyorsunuz. Acaba epik kostüm olarak mı gelecek, kolektör kostüm olarak mı gelecek? Form sitelerindeki açıklama, ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz kostüm Julian kahramanına Çok büyük bir ihtimalle kolektör kostümü olarak gelecek. Efektleri de muazzam olacak. Bunu Mobile Legends oyununun form sitelerinde araştırdım. Buldum. Çok sağlam bir bilgi arkadaşlar. Birkaç hafta sonra daha çok detay çıkacaktır. O zaman detayları sizlerle paylaşacağım. Julian severlere hayırlı olsun. Hepinizin bildiği gibi önümüzdeki ayın 3'ünde Valentina kahramanına kolektör kostüm gelecek. Valentina kolektörün alternatifleri Sun kolektör, Kufra kolektör. Bunun yanı sıra spesyal kostüm olarak etkinlikte Bruno'nun spesyal kostümünü, Ling'in spesyal kostümünü ve Estes kahramanının spesyal kostümünü göreceğiz. Elit kostümlerimiz ise Helcurt, Beatrix, Khalet olacak. Normal kostümlerimiz Brody, Povus ve Lily olacak arkadaşlar. Etkinliğin ödül havuzundaki diğer ödüllerse görmüş olduğunuz gibi. Önümüzdeki ayın 3'ünde büyük koleksiyon etkinliğinin ödül havuzunda bunları göreceksiniz. Bu etkinliklerden faydalanmak için yapmanız gereken, etkinlik ilk geldiğinde ilk 16x çevirmeyi direkt yapıyorsunuz. Geri kalan çevirmeleri günlük indirimli bir şekilde yapıyorsunuz. Böylelikle 6000 küsur elmas değerindeki ödülleri 3315 elmas alıyorsunuz maksimum moda. Eğer şansınız varsa daha ucuzlara da alıyorsunuz. O etkinlik geldiğinde zaten rehber bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Sıradaki haberim yeni yıl kostümüyle ilgili. Biliyorsunuz Harith kahramanına gelecek yeni yıl kostümü. Harith kahramanının yeni yıl kostümü markette olacak. %30'luk bir indirim sayesinde 749 elmas değerindeki kostümü 524 elması alabileceğiz. Bu gerçekten çok güzel bir şey ama vereceğim haber bu değil. Form sitelerinde çok farklı muhabbetler dönüyor. Hemen sizlere aktarayım. Ekranda görmüş olduğunuz bu çağrı etkinliği Fanny kahramanına ait. Yılbaşı Festivali'nin çağrısı diye bir etkinlikti. Bu etkinlikte ekranda görmüş olduğunuz gibi çekilişler yaparak Fanny kahramanının kostümünü çıkartmaya çalışıyoruz. Bu kostümün maliyeti de 749 elmas ama böyle etkinlikten faydalanarak erken bir şekilde çıkartabiliyorduk. Mobile Legends oyunu Fanny kahramanı için bu etkinliği tekrardan getirecekmiş. Bakın kaçıncı çevirmede Fanny kahramanının kostümünü almışım. Bu etkinliği kış geldiğinde, zaten kışa giriyoruz, yeni yıl başlığı altında oyunumuza tekrardan görecekmişiz. Ciddi bir şekilde form sitelerinde konuşuluyor arkadaşlar. Fanny'nin bu kostümü ne zaman gelecek diye soran birçok kişi oluyordu. İnşallah bu yıl bu kostümü göreceğiz. Diğer detayları vereyim. MLBB oyunu bütün Christmas kostümlerini, yeni yıl kostümlerini yeni yıl etkinliğiyle birlikte, yeni yılla birlikte market alanından satışa çıkartacakmış arkadaşlar. İndirimli bir şekilde yeni yıl kostümlerine sahip olabilecekmişsiniz. O yüzden bu aralar birazcık oyunda aktif olmak, dikkatli olmak önemli olacak. Arkadaşlar bu konularla ilgili sizlere bilgi verdiğimin farkındayım ama yeni gelişmeler olduğu için tekrar paylaşmak istedim.
Let's Save a Change Aspirants etkinliği Ocak ya da Şubat ayında %95 ihtimalle kesin gelecek arkadaşlar. Form sitelerinde açıklama bu şekilde. Yani aspirantlar bu ay içerisinde geliyor. Ekstradan Ocak ve Şubat ayında da yeni aspirantlar için etkinliğimiz gelecek. Bunun bilgisini vereyim ve o etkinlikle ilgili detaylar da kısa zamanda çıkacaktır. Sizlerle paylaşacağım. Hemen sağ tarafta Granger ve Silvanna'yı görüyorsunuz. Bu iki kahramana Sevgililer Günü kostümleri gelecek. Önceki videolarda söylemiştim. Çıkan yeni detaylar şu şekilde. Silvanna ve Granger Sevgililer Günü kostümleriyle beraber diğer Sevgililer Günü kostümleri de market alanından satışa sunulacakmış ve indirimli bir şekilde alabilecekmişiz. Ya bu şekilde olacak ya da Mobile Legends oyunu yeni bir etkinlik tasarlayacak. O etkinliğin ödül havuzundan biz eski Sevgililer Günü kostümlerini alabileceğiz. 1x, 10x çekilişler yapabileceğimiz, o çekilişlerden yıldız üyelik kostümleri kazanabileceğimiz farklı etkinlikler de gelecek. Onların da bilgisini ilerleyen süreçlerde sizlere vereceğim. Exorcist'in geliş zamanı ile ilgili önemli bilgiler edindiğim için bu videoya eklemek durumunda kaldım. Exorcist etkinliğinin geliş zamanını şu şekilde anlatayım sizlere. Önümüzdeki ay Aralık ayının 9'unda Mistbenders etkinliği gelecek ve 2024 Ocak ayının 7'sinde bu etkinlik bitecek. Bu etkinlik bittikten sonra MLBB oyunu kesin olarak Exorcist etkinliğini getirecek. Etkinlikte Kagura ve Yu Zhong kostümleri de olacak. Part 1, Part 2 Premium tedarik de olacak. Premium tedariklerden birçok bilet toplayacağız. Burada çekilişler yapacağız. Çekilişler sonucunda elde ettiğimiz puanlarla birlikte ödül havuzundan Hayabusa, Granger, Kagura, Yu Zhong kahramanlarının kostümlerini ya da diğer efektleri alabileceğiz. Exorcist'leri bekleyenler için son durum bu şekilde. Eğer Mobile Legends oyunu yine bir değişiklik yapmazsa Ocak ayında Exorcist etkinliğini oyunumuzda göreceğiz. İlerleyen süreçlerde daha farklı kesin detaylar çıkacaktır. Muhakkak sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Mobile Legends M5'in etkinlik tanıtımını yaptı. Şimdi gelecek olan etkinlikleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bütün detayları sizlere vereceğim. Gördüğünüz gibi etkinliğimiz bu ayın 20'sinde gelecek. Önümüzdeki ayın 31'ine kadar devam edecek. Ve etkinlikten alacağımız ana ödüller bu şekilde. Yu Zhong'un normal kostümü, M5 kostümü ve Prime kostümü olacak. Bunun yanı sıra birçok etkinlik gelecek. Ekranda görmüş olduğunuz bu ödüllerin hepsini M5'in ödül havuzundan ücretli, ücretsiz bir şekilde alacağız arkadaşlar. Devam ediyor. Bununla bitmiyor. Roger kahramanının M3 normal hali, M3 Prime hali, çerçevesi, sohbet baloncuğu, ışınlanma efekti gibi birçok eşyası da M5'in mağazasında olacak. Bunları da neyle alacağımız kesinleşti. M5 paralarıyla alacağız arkadaşlar. M5 Pass. Normalini alırsanız 399 elmas, Plus'ını alırsanız 699 elmas ve aradaki farkları şu sağ taraftan görebilirsiniz. M5 pasın normal halini arkadaşlarınıza hediye edebiliyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. M5 etkinliğinden alacağımız diğer eşyalar da bu şekilde. Diğer ödülleri de böyle detaylı bir şekilde görüyoruz. Kiminin kostümü zaten biliyorsunuz ücretsiz, free, bedava bir şekilde alabileceğiz. Evet, tanıtımlar tam gaz devam ediyor. Of, şu saklı heykele bakar mısınız? Alacağım abi, bunu da alacağım. M5 etkinliğinde sakın sakın paranızı harcamayın boş yere direkt. O kadar çok XP kasacağınız, geçiş XP'si kasacağınız etkinlik gelecek ki arkadaşlar. Şu an 5 tane etkinliği gördünüz ama bununla da bitmiyor. Ve M5 parası alacağız. Seviye alanlarında ilerledikçe paralar alacağız. Bu paralarla birlikte M5 mağazasından görmüş olduğunuz Roger'ın kostümünü ve diğer eşyaları da alabileceksiniz. Şöyle göstereyim. Bakın burada gösterecek. Bunların hepsini M5 parasıyla alabileceksiniz. Burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. M5 paranız yetmiyorsa kalanını elmasla tamamlayabileceksiniz yani. Şöyle söyleyeyim, elmasla direkt Roger'ınkini alabileceksiniz kostümlerini ama çok pahalı. Bu ayın 24'ünde M5 destek sandığı gelecek. Destek sandığının içerisinden M5 pas çıkartabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Geçen yıl bayağı bir çıkartmıştık. Hala devam ediyor. Bakın arkadaşlar, şurayı iyi görün. Oyuna giriş yaparak geçiş XP'si kasacağınız etkinlik gelecek. 12. ayın 17'sinde ve 12. ayın 17'sinde gelecek olan diğer etkinlikler de bu şekilde arkadaşlar. O yüzden bu etkinlikte direkt paranızı harcamak doğru olmaz. Çünkü bir sürü geçiş XP'si kasacağınız etkinlik gelecek. Bunu sürekli tekrar ediyorum ama yapacak bir şey yok. Ve savaş gecesinde 12. ayın 30'uyla 12. ayın 31'i etkinlik gelecek. Daha öncesinden gelir etkinlik. O etkinlikleri tamamlayınca sandığınızın levelini yükselteceksiniz. Ve en üst levelde çarkepik kostümleri vesaire alabileceksiniz ve siz seçiyorsunuz arkadaşlar kostümü. M5 etkinliğinde bedava kahraman alabileceğiniz etkinlikler de gelecek. Onu da söyleyeyim. O yüzden tez canlı olmayın arkadaşlar. Gerçekten Mobile Legends oyunu güzel bir tanıtım yaptı bizlere. Şimdi diğer detaylara girelim. Hemen oyunumuzdaki M5 etkinliği ön bakış kısmına gelelim. Buradan bütün etkinlikleri A'dan Z'ye görelim. Mesela 11. ayın 20'sinde M5 geçişi etkinlik mağazası. Etkinlik geleceği için etkinlik mağazasındaki M5 eşyalarını, M3 eşyalarını bütün hepsini görebileceksiniz ve M5 paralarınızı alabileceksiniz. Paranız yoksa elmasla da alabileceksiniz. Yine aynı gün 11. ayın 20'sinde M5 sıralı desteği gelecek. Bu ne demek oluyor? Sıralı lobisine girdiğiniz zaman sol alt kısımda pankart alacağınız bir ekran olacak. Artı butonuna basacaksınız. Yanlış hatırlamıyorsam 10 elmas karşılığında bir pankart alıyorsunuz. Bu pankartları pik ekranında maç başlamadan sağ üst taraftan aktif ediyorsunuz. Maçı kazanırsanız 300 küsür geçiş ekspres alıyorsunuz.
Kaybederseniz sanırım 80-130 arası falan da hatırlamıyorum tam, o civarda geçiş XP'si alacaksınız. Yani kazansanız da kaybetseniz de M5 sıralı desteğinde pankartları kullanarak XP kasabileceksiniz. O yüzden ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar çok XP kasabileceksiniz. Size en büyük tavsiyem bu etkinlikten çok uyguna yararlanmanın yollarından bir tanesi de bu. Sürekli oyun oyna abi. 10 maç atarsan, 10 maç kazanırsan 300 çarpı 10 3000 ediyor arkadaşlar. Hadi diyelim ki 300 puan vermedi, 150 puan verdi. 10 maça 1500 puan kasıyormuşsunuz gibi düşünün. O yüzden pankartları kullanarak sürekli savaş yapmak sizler için çok önemli olacak. Bunun altını çiziyorum. Tahmin alanından M5 tahminleri yaparak geçiş XP'leri kazanabileceksiniz. Orada birçok görev var. Direkt 1000 XP veren görevler var. Tahminleriniz tuttukça XP'ler kazandığınız görevler var. Bunun yanı sıra yine aynı gün 11. ayın 20'sinde takım desteği var. Takım desteği alanından da takımınızı destekleyerek geçiş XP'leri kazanabileceksiniz. M5 geçiş alanından da Saklı Heykel, Yu Zhong'un Prime kostümü ve level barında ilerledikçe birçok ödül kazanacaksınız. Level barı da 1'den 150'ye kadar. Geçen sene olduğu gibi bu ayın 24'ünde de M5 destek sandığı gelecek. Destek sandığını açarak geçiş XP'leri ve oradan M5 pas alabileceksiniz arkadaşlar. 12. ayın ikisinde giriş sonrası geçiş XP'si etkinliği gelecek. Bu da şu demek oluyor. O etkinlik geldiğinde oyuna günlük girişleri yaparak geçiş XP'leri verecek size Mobile Legends oyunu bayağı bir fazla verecek. 11. ayın 27'sinde ise M5 şampiyon tahminini yaparak geçiş XP'leri alabileceksiniz ve M5 ile ilgili geçen yıl M4'te olduğu gibi web etkinliği gelecek. Web etkinliğinde de doğru tahminlerde bulunarak hem geçiş XP'si kazanabileceksiniz hem de o web etkinliğinden kostümler vesaire kazanabileceksiniz. Unutmayın bunu. 12. ayın 14'ünde ön kayıt etkinliği gelecek ya da ön kayıtı daha önceden yaptığınız için 14'ündeki ön kayıttan geçiş XP'leri almaya devam edeceksiniz. Bunun yanı sıra 12. ayın 9'unda maç izle ve kostüm kazanma şansı yakala. M5 canlı yayınlarını izleyeceksiniz. Canlı yayınlarda sizlere kod verilecek. O kodları kullanarak kostüm kazanma şansınız olacak. Hem Türkiye'de yapılan yayınlarda hem ana kanalda yapılan yayınlarda bu kodlar verilecek. O yüzden iki kanalda takip etmek sizler için daha avantajlı olacaktır. Ve 12. ayın 18'inde de M5 parti haftası olacak. Parti haftasından birçok XP, CP, kahraman, kostüm, geçiş XP'si vesaire kazanabileceksiniz ve 12. ayın 24'ünde de M6 kostüm anketi yapılacak arkadaşlar. Bizlerin belirlediği kahramana M6 kostüm gelecek, bilginiz olsun. 12. ayın 30'unda ise M5 savaş gecesi yapılacak. 30 ile 31 arası bu süre zarfında yükseltmiş olduğunuz sandığınızı açarak o sandık içerisinden yükseltmenize göre normal kostümden çarkepik kostüme kadar birçok kostümün olduğu ödül havuzundan istediğiniz kostümü Alabileceksiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra 800 gün sonra bitecek diyor. Ödüller için ön kayıt yap. Git butonuna bastığımızda bizi buraya gönderiyor. Bu alanda bir sandık alacağız. O sandığın içerisinden bakın ne diyor. Aç ve 1000 M5 geçiş XP'si elde et. Bedavadan. Oyunumuza M4 açılış indirimi gelmişti ya geçtiğimiz yıl. Bu yılda M5 açılış indirimi etkinliği gelecek. Bu etkinlikte elmas yükledikçe binlerce geçiş XP'si toplayabileceksiniz. Ekranda etkinliğin detaylarını görüyorsunuz. Yani 10.000'e yakın geçiş XP'si bu. Elmas yüklüyorsun, elmasın sende kalıyor ama 10.000'e yakın neredeyse level barında sizi 10 seviye ileri atacak geçiş XP'leri topluyorsunuz. Zengin işi bir etkinlik ama böyle bir etkinliğin oyunumuza gelmesi çok muhtemel arkadaşlar. Bu etkinlik geldiğinde bundan da faydalanabilirsiniz. M5 etkinliği ile ilgili vereceğim detaylar şu anlık bu kadar. Niye şu anlık diyorum? Çünkü M5 etkinliği geldiğinde elması gömerek bütün her şeyi A'dan Z'ye sizlere anlatacağım. M5'ten en hızlı bir şekilde geçiş XP'si nasıl kasarsınız? M5 destek sandığı nasıl olacak? Ödül havuzunda neler olacak? En hızlı şekilde seviye nasıl atlarsınız? Bütün her şeyi elmas harcayarak uygulamalı bir şekilde sizlere göstereceğim. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, mükemmel haberlerin olduğu bu video umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.